Nasılsınız Sayın Valim, iyi misiniz?
Sayın Bakanım, Çorum Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşgın.
Başkanım nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş sefa geldiniz. Sizi gördük. Çok daha iyi oldu.
Allah razı olsun.
Sayın Bakanım.
Sahipsiz Hayvanlar Koruma Birliği değil mi?
Aynı anda üç ameliyatı yani
Suluklar otomatik mi?
Tüm sulukları personellerimizle yem kaçmadan, hayvanın kaçmasını önleyecek şekilde yemeğini
Tamam.
Yan tarafta da Sayın Bakanım, yan taraf
Bu padokların ayrımları da bitti mi?
burada efendim. Kapılarda montaja başladı efendim yukarıda.
Tamam.
Elektrik enerjisi.
İçeri doğru lama demirinden bunlara monte edilebilecek yerleri de var. Bildiğiniz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisimiz 31 Temmuz 2004 tarihinde 5199 sayılı hayvan koruma yasasında bir değişiklik yaptı. Biliyorsunuz 2004 yılında çıkan bu yasada yasa belediyelerimize sahipsiz hayvanların sokaktan toplatılması ve bunların rehabilite edildikten sonra tekrar ortama bırakılmasını emrediyordu. Belediye toplayacaktı, bunları kısırlaştıracaktı, aşılarını yapacaktı, tedavilerini yapacaktı, küpeleyecekti ve tekrar ortama bırakacaktı. 2004 yılından 2024 yılına kadar maalesef bu kısırlaştırma işlemleri Türkiye genelinde tam manasıyla yapılmadığı, yapılamadığı için maalesef şu anda Türkiye'de çok ciddi bir sahipsiz hayvan problemi var. Bunu çözebilmek için yasayı Türkiye Büyük Millet Meclisimiz değiştirdi, anlayış değişti. Şimdi yeni anlayışa göre sahipsiz hayvanlar toplanacak yine rehabilitasyona tabi tutulacak, aşıları yapılacak, kısırlaştırması yapılacak, çiplemesi yapılacak, sahiplendirme işlemleri yapılacak, ilan edilecek. Eğer hayvan sahipleniliyorsa sahibine teslim edilecek. Sahiplenilmeyen hayvanlar ise oluşturulan doğal yaşam alanlarında yaşamlarına devam edecek. Artık tekrar sokağa, ortama bırakılmayacak. Yani 2024 ile 2004 arasındaki en büyük fark bu. Şimdi bu yasanın yeni uygulamasına dönük İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya, büyükşehir olmayan, il özel idaresi olan 51 ilin valimize Mart ayının başında bir talimatları oldu.
Belediyelerimizin yükü çok ağır. Çok ciddi rakamda sahipsiz hayvan var sokaklarda, mahallelerde, köylerde. Bunu sadece belediyelerden, diğer kamu kurum ve kuruluşlarından beklemek biraz zor. Arzu etti ki Sayın Bakanımız, valilerimiz illerinde bu işe liderlik yapsın. Bütün kurumları bir araya getirsin ve bu problemi çok kısa bir süre içerisinde toplumun gündeminden çıkaralım. Çorum bu konuda şanslı illerimizden bir tanesi. Yasa çıkmadan önce buradaki belediyelerimiz, il özellerimiz bir araya gelerek Çorum Sahipsiz Hayvanlar Birliği'ni kurmuş. O birlik zaten hazır var. Şu anda bu çalışmalar içerisinde bulunduğumuz bu çalışmalar birlik eliyle devam ediyor. Zaten Çorum Belediye'mizin 2024 yılında hizmete aldığı çok modern bir hayvan barınağı var. Az önce orayı gezdik. İnşallah hayvanlar orada toplanacak, kısırlaştırılacak. Rehabilitasyon dönemi bittikten sonra bu alana gelip burada yaşamlarına devam edecekler.
Burası gayet iyi Sayın Valim. Elinize sağlık.
Şu büyüklükte 14 tane yerimiz olacak Sayın Bakanım.
Bu gayet iyi Sayın Valim.
Gölgeli.
Bak oraya bakabiliriz.
Bunu bizim basıcı yapar.
Bir alan daha var. Ön taraf.
Öyle arzu ediyoruz.